Bence o yüzden hep... A- Ben buradan devam ederim abi. Hiç problem yok.
İlk saatini mesela hatırlıyor musun?
Öğrencilik dönemi için ciddi bir para biriktirmiştim. O parayı tamamını yatırdığım ilk şey saatti benim.
Sen futbolcu olsaydın hangi mevkide oynamak isterdin?
Çocukken fena futbolcu değildim. Ben forvet oynuyordum.
İzlediğin en yüksek performanslı maç hangisiydi?
Liverpool Arsenal dört dört, Andre Arshavin dört gol.
Futbol tarihinin kolay kolay yakalanamayacak üçlüsü.
Busquets, Xavi, Iniesta inanılmaz bir şey abi. O akıl alır gibi bir şey değildi.
Bu sezon zamanını en iyi kullanan futbolcu kim?
Oo, bu şimdi çok hızlı cevap vermek kolay değil buna.
Performance Monster.
Performance Monster kanalına ve Futbol Saati programına hoş geldiniz efendim. Bu haftaki konuğum sevgili Emre. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Valla seni bugün konuk aldığım için acayip keyifliyim. Çünkü bu son nesil yorumcular arasında, artık son nesil de denmez gerçi sana, bayağı da zaman oldu ama benim dinlemekten, takip etmekten, çünkü ağırlıkla futbol konuşuyorsun.
E,
Sadece olayı konuşuyorsun yani, işi konuşuyorsun.
evet, evet. Doğru. Doğru.
Bir şeyler de öğrendiğim ya da en azından hayır bence böyle diyebileceğim şeyler söylediğin için keyif aldığım bir arkadaşımızsın. O yüzden katıldığın için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ayrıca da programa katılan konuklar arasında da saat takmayan, yanlış görmediysem ilk konuğumsun.
Ee, evet doğru. Vallahi.
O yüzden şimdi saatlerle başlayalım.
İlk, ilk, konu, ilk konuk muyum takmayan?
Evet.
Herkes takıyor mu ya?
E takıyor. Futbol camiası özellikle ağırlıkla konuk oluyor. Onlar da biliyorsun sen de yani futbolcuları da tanıyorsun, görüyorsun. Hiç mi takmadın yoksa ilk saatini mesela hatırlıyor musun?
E, tak, yok taktım mı?
O herkese sorduğumuz bir soru.
E, abi şöyle tabii ki hatırlıyorum. Hatta ilk saatim benim öğrenciyken orta son ya da böyle hazırlık okurken lisede biriktirdiğim tüm harçlığı öğrencilik dönemi için ciddi bir para biriktirmiştim. O parayı tamamını yatırdığım ilk şey saatti benim. Yani evet.
O işte çok değerli bir şey yani. Demek ki içinde aslında bir canavar yatıyor da işte bir süredir üstünü örtmüşsün.
E, biraz öyle.
Neydi saat hatırlıyor musun?
E, hatırlıyorum tabii, çok iyi hatırlıyorum. Şöyle hatırlıyorum. Yani hatta yerini bile hatırlıyorum. Gördüğüm yeri bile, gördüğüm, gördüğüm gibi çarpılmıştım. Çok beğenmiştim. Yani gördüm, hayalini kurdum. Bir iki ay boyunca fiyatı yüksekti. Her önden geçtiğimde bakıyordum. Orada bekliyordu. Sonra en sonunda bir gün karar verdim. Dedim ki tüm paramı yatıracağım buna. Gittim, verdim, aldım, e, taktım, hala duruyor.
Duruyor mu? Onu soracaktım.
Hala duruyor.
Ee, müthiş.
Hala duruyor.
Biraz futbola gelelim şimdi.
Gelelim abi.
Daha doğrusu sen nasıl geldin futbola? Çocukluktan beri ilk spor.
E, çok...
Tabii Türkiye'de yaşıyoruz zaten genelde ilk spor.
Aynen.
Ama bunu derinleştirip bir mesela blog yazacak kadar futbolu sevmek, blog yazmak. Daha önce Uğur da konuk oldu. Uğur Karakullukçu'yla da konuştuk. Ona da benzer şeyi sordum.
Evet.
Yani Şimdi zaten az okunuyor ülkede, yani bütün dünyada, bizim ülke içinde değil, artık insanlar giderek daha az okumaya başlıyor. Online en azından. Video tüketmeye başladı, dinlemeye, podcast dinlemeye başladı.
Evet, evet.
Bir şeyler yazmak nasıl aklına geldi futbol üzerine ve üstelik de futbolun çok ince detayları üzerine. Yani fut, gerçekten de futbol üzerine, dedikodu üzerine, kavga üzerine değil.
Evet.
Futbol üzerine bir şeyler yazmak nasıl aklına geldi?
Ya bir kere biz, ben blog yazmaya başladığımda insanlar biraz daha fazla okuyordu. Yani çok değildi ama şimdiki kadar kötü durumda değildi.
Evet, o dönem.
Çünkü iki bin yedide ben e, ilk Tardini büfeyi açmıştım. yirmi seneye yakın bir süre abi. O dönem biraz daha fazla okur yazarlık vardı yani şey sporda da medyada da e, vardı.
Hı hı.
E, ama sonra senin söylediğin gibi yani YouTube'un özellikle son on yılda hayatımızı iyice geçirmesi. Yine iki bin on sonrasında e, son on on beş yılda Twitter'ın yani çok daha kısa cümlelerin, kısa cümlelerle insanların meramını anlatmaya başlamasının yaygınlaşmasıyla birlikte uzun yazılar biraz daha az okunmaya başladı.
Kısım.
Ama evet yani e, futbolu küçüklüğümden beri tabii ki seviyorum. Senin söylediğin gibi yani sokağa çıktığımız zaman sokakta arkadaşlarım vardı yani çocukluğumda hatırlıyorum. Halkbank lojmanlarındaydım İzmir'de, Hatay'da. Murat Reis Camii'nin karşısında. E, orada...
E tamam, ben İzmir'den, Hatay'dan geliyorum ben de zaten.
Öyle mi?
Onu da ayrıca yine konuşuruz. Tamam, sana kesin ya saat saat için tabii ki de yakınım.
Beton yola yakın mısın beton yola? Ben de çok yakınım.
Göztepe'de aşağıda Vali Konağı'nın orada oturuyorum ben.
Aa, bayağı evet.
Yani biliyorsun İzmir'i.
Tabii.
Yani aynen evet.
Şey Çamlaraltı Koleji'nden aşağı doğru inen yer değil mi? Fahrettin Altay'a doğru iniyordu galiba.
O inip sola döneceksin. Bir, bir, bir kilometre sonra bizim oradayız.
Bayağı yakınmışız. Bayağı yakınmışız abi.
Yakınız evet.
Yani muhtemelen o dönemlerimiz aynı yerde, aynı lokasyonda geçmiş.
Evet evet.
Enteresan.
Ne yani futbolu yani oradan sevdin zaten.
Yani işte orada sokakta oynuyorduk. Ee, ben futbol daha fazla ilgiliydim. Ee, ama sonra annem beni basketbola yönlendirdi. Annem çünkü eski basketbolcuydu benim ve Var var evet.
Ailede sporcu var.
O beni basketbola yönlendirdi. Ben futbolcu yani futbol okuluna gitmek istiyordum. İzin vermedi annem bana. Önce engelledi. Sonra birkaç yıl sonra beni böyle basket okuluna yönlendirmeye başladı. E ben de karşı çıkmadım. E, gittim ve çok sevdim basketi de. Basketbol oynamaya başladım. Basketbolu iyi oynuyorum mesela. Yani futbola göre daha iyi oynuyorum.
Hmm.
Belli bir seviyeye geldim basketbolda gerçekten. Kulüplerde lisanslı oynadım e, İzmir'de. E, ama futbola karşı hep ilgim daha fazla oldu. Yani evet daha iyi oynadığım basketbol ama izlemekten daha çok keyif aldım. Her zaman futbol oldu. O hiç değişmedi. O yüzden biraz e, onun etkisi e, var tabii. Ben bu arada spor medyasına da basketbola girdim. Yani şans. N B A Türkiye'de yazmaya başlamışım. N B A Türkiye dergisi, N B A'nin resmi dergisiydi. Mete Aktaş önderliğinde. Hatta kendi futbol blogumu açma nedenim basketbola çok yönelmem. Yani basketbolu yazmaya başladığım için bütün ilgimi oraya verdim. Çünkü ilk kez bir yazılı, evet, yazılı bir medya organında şey yazı, yani yazı yazıyorum.
İş olarak yapmaya başladın bu işi sonuç olarak. Yazarsın tabii.
Onu daha iyi yapabilmek için daha fazla daldım basketbolun içine. Futboldan biraz uzaklaşmaya başladığımı hissettim. Tam o dönemde Bülent abi, Bülent Timurlenk, Aceto Balsamico adında ilk futbol bloğunu, ilk spor bloğunu açtığı için Türkiye'de bir anda patladı Bülent abinin bloğu. Dedim ki ya böyle bir şans varsa yani evde kendi sitemi ve on dakikada açabiliyorsam bu şekilde açayım. Orada da futbol yazmaya başlayayım dedim. En azından yani basketbol yazarken futbolda da paslanmayayım.
Karalayayım. Aynen.
Orada da taze kalayım anlamında. Açtım arkasından yazmaya başladım. Şansıma biraz tutuldu benim blogum. Yani işte Uğur'un blogu, Orhan'ın, Orhan Ulucan'ın blogu vardı o dönemde. Böyle dört beş blog biz Bülent abinin arkasından sivrildik. Ve daha fazla okumaya başladık. Öyle olunca aa dedim burada da ilgi çekiyor yazdıklarım.
Tamam, futbola da ağırlık vermeye devam edeyim. Böyle iki taraflı devam etti bir süre. Sonra N B A Türkiye yazarlığı bitti iki sene sonrasında ve futbolda daha da fazla okuyucuya ulaşma şansını elde edince orada devam ettim ve tekrar yani ana odağımı basketboldan tekrar futbola çevirme şansını getirdi bana Tardini Büfe.
Bak
Zaten onun iki sene sonra da yaklaşık iki, iki buçuk sene sonra da Tardini Büfe'de yazdığım yazıların getirdiği bir şey. Önce bir basketbol turnuvasına Caner beni Eurosport'ta davet etti. Eurosport'taki spiker arkadaşlarımla tanışmıştım sosyal medya üzerinden. Önce Caner beni davet etti basketbola. Sonra snooker yazısı yazıyordum ben blogda.
Ha, bilardoyla da şeyin var, snooker'la da var.
Snooker yazısı da yazıyordum abi. Yani manyaklık işte yani. Hakikaten on, yirmi sene önce snooker yazmak hakikaten acayip bir şey.
Türkiye'de snooker yazmak, yani snooker. Curling falan da yazabilirsin belki.
Yok. Yani snooker'a çok ilgim vardı çünkü. Sonra Emre Yazıcıoğlu beni snooker turnuvalarına davet etti yorumcu olarak. Giderken gelirken Bağış abinin, Bağış Erten'in ilgisini çekti. Şöyle daha doğrusu. Bir gün beni çağırdı. Senin sesin çok uygun dedi. Biz de böyle bir spiker arıyoruz vesaire. Gelir misin falan filan. Orada bayağı olaylar var. Birkaç yerde anlattım onu. Şimdi girersem yirmi dakikada çıkamayız.
Evet, tamam.
Orada bayağı olaylar var. Git gel vesaire, öyle bir sene içerisinde sonrasında kendimi bir anda böyle Eurosport'ta iki bin on Ağustos ayı itibarıyla Eurosport'ta snooker spiker olarak buldum. Ve yani snooker'la girdim ama sonra tabii ki diğer sporları da yani.
Sporlar.
Eurosport'a giriyorsanız elli tane sporu mutlaka bir kere anlatıyorsunuz hayatınızda. elli sporu da muhtemelen yani yaklaşık kırk elli tane spor dalını anlatma şansını elde ettim. Ama ağırlık snooker, futbol ve basketbol oldu orada da.
Şimdi Eurosport çok ciddi bir kurum, çok iddialı bir yer.
Tabii, tabii.
Oradan evrildi. Şu an medyada evrildi tabii. Şu an Eurosport'tan daha çok izleniyordur eminim Sokrates. Bana sorarsan.
Tabii tabii, yüzde yüz.
Değil mi? Öyle değil mi yani?
Tabii ki abi.
Farklar var mı arasında seni böyle en çok dikkatini çeken, orada çalışırken zorlandığım ya da burada şimdi bunu yaparken zorlandığımız diyebileceğin?
Abi snooker yani spikerlik, spor spikerliğine başlangıç benim için çok zordu. Benim hiç beklemediğim bir şeydi. Bir anda yani Bağış abi bana ilk o teklifi yaptığında, yani burada spikerlik yapmak ister misin diye sorduğunda abi yapamam ki dedim. Yani ilk cümlem yapamam, nasıl yapayım? Çünkü yayınlara giriyorum Caner'in yanında. Şimdi basketbol maçına giriyorum Caner'in yanında, yorumcu olarak giriyorum. Caner yayını açıyor. Yayını açarken üç dakika aralıksız konuşuyor. Diyorum ki ben yani ya bu nasıl söylenebilir? üç dakika aralıksız bu cümleler nasıl kurulabilir? Yani aklım almıyor. Çünkü orada benim yorumculuğum şey, iki cümle sarf ediyorum heyecanlı bir şekilde. Sonra çekiliyorum, Caner maçı anlatmaya devam ediyor. İki dakika sonra bir cümle daha söylüyorum falan. Bir şey yok yani bunda. Ama yayını açmak, yayını kapatmak o kadar profesyonelce yani hata yapmadan sıralı cümlelerle böyle imkansız geliyor o sırada bana. Yani çünkü yorumculuk yaparken şeyi gördüm. Yani spikerliğin çok zor olduğunu Bağış abi bana o teklifi yapmadan ben zaten fark etmiştim. Teklifi yaptı, çok korktum ben dedim. Ben açamam yayını. Ya oğlum açarsın dedi. Yani onda bir şey yok. Abi açamam, yapamam yani. Orada açmak, kapamak, o kadar fazla konuşmak bir yayın içerisinde benim yapabileceğim bir şey değil dedim. Yaparsın, yapamazsın. Arkadaşlar geldi, yaparsın oğlum. Her, hepimiz aynı yoldan geçtik falan filan. İkna ettiler beni bir şekilde. Çok zordu ama spor spikerliği. Hayalini kurmadığım bir şeydi. Ve dediğim gibi sürekli konuşmak gereken bir şey. Ben kendi konuşmamı da çok hala iyi bulmuyorum abi. on beş sene falan oldu.
Yo bak dinletiyorsun burada. Tıpış tıpış dinliyorsun işte yani herkesin sesi.
Yok, hala iyi bulmuyorum ben kendi konuşmamı. Yani spikerlik yaptığımda ilk üç dört sene kendi yayınlarımı izleyemiyordum ben. O kadar kötü geliyordu bana. Ee,
Öyle geliyor. İnsana kendi sesi tonlaması öyle geliyor ama dışarıda ben dinleyici olarak söylüyorum şimdi.
doğru. Doğru.
Çok kendini dinletecek hem ses tonun var hem de tonlaman var. Yani doğru kelimeleri bastırarak söylüyorsun bence.
Ben de tabii ki uzmanı değilim işin ama
Bilmiyorum. Ya biraz hızlı konuşuyorum ya böyle. Ee, eskiden çok daha hızlı konuşuyordum. Yani bayağı yavaşlattım kendimi ama yavaşlatmış halim bile çok hızlı benim. Diksiyon sorunum yok. Çünkü o konuda birkaç uzmanla konuştum. Hiçbir diksiyon sorunu yok dediler. Yani evet senin söylediğin gibi doğru seslere doğru şekilde, doğru vurgularla basıyorsun. Ama artikülasyon problemi var biraz. Yani çok hızlı konuşmaktan kaynaklı. Yani bazen böyle vurup gidiyor iki üç kelime arka arkaya anlaşılamayabiliyor. Beni ilk kez izlemeye başlayan bir insan muhtemelen ya bu çocuk ne diyor diyordur. Alıştıktan sonra daha iyi.
e ama YouTube'da çarpı bir buçukta izleyemezler seni işte değil mi?
İzleyemezler abi. Bak öyle bir durum var hakikaten. Onu, onu görüyorum çok fazla.
Değil mi?
on sene önce çok daha hızlı konuşuyordum muhtemelen. Şimdi biraz böyle kendimi daha kontrol ediyorum ama işin heyecanına kapılınca arka arkaya böyle yine kendimi kaybettiğim yerler oluyor büyük ihtimalle.
Annen de hikayeyi anlattın. Yani seni baskete yönlendirmiş en azından spor yapman anlamında futbol yerine.
Evet.
Fakat öyle olmadı diyelim. Sen futbolcu olsaydın hangi mevkide oynamak isterdin?
Abi ben yani çocukken fena futbolcu değildim. Hep ben forvet oynuyordum. Kesin buna santrfor cevap veririm. Çünkü gol atmanın hazzı bence hiçbir şeyde yok. Çocukken hatırlıyorum yani gol attığım zaman çocukken sokak maçı, taşlardan kale yaptığım maçlarda bile o topu o iki taş arasından soktuğun zaman duyduğun coşku, heyecan, keyif, mutluluk başka pozisyonlarda yok.
No.
Yani iyi savunmacılık, iyi kalecilik, iyi beklik, iyi orta sahalık, iyi pas yapmak falan. O yüzden abi gol atmanın hissiyatı çok e, büyük bana kalırsa. Yani çocukluğumda hatırlıyorum ben bunu. Hemen hemen herkes bu soruya aynı yanıtı verir diye tahmin ediyorum. Yani santrfor oynamak, gol atmak, gol atan oyuncu olmak önemli.
Programda klasik herkese sorduğum bir soru var. Onu sormuş olayım sana da. Bu sezonun performans canavarı futbolcusu kim sence?
Victor Osimhen.
Victor Osimhen diyorsun.
Tabii tabii. Cevabı tek. Yurt dışında da aslında cevabı tek. Yani şimdi Muhammed Salah geldi aklıma. Muhammed Salah varken Lamine Yamal demek doğru olmayabilir. Çünkü yani elli gol katkısı falan yaptı sadece ligde adam.
Evet.
Muhammed Salah'la Lamine Yamal. Yani Lamine Yamal çok kuvvetli bitirdi abi sezonu. Yani son iki üç ayı inanılmaz oynadı. Messi var oynadı son iki üç ayı. Ama sezonun genelinde Muhammed Salah'ın acayip bir üstünlüğü vardı. Bu iki oyuncu herhalde öne çıkar.
Peki bir de mini oyunumuz var. Onu yapalım.
Tabii.
Zamanla yarış. Burada otuz saniyeden uzun cevap vermemek kaydıyla hızlı hızlı sorular soracağım. Hızlı hızlı cevaplar istiyorum senden.
Tamam. Tabii ki.
En sevdiğin turnuva hangisi? Şampiyonlar Ligi, Avrupa Şampiyonası, Dünya Kupası.
Vallahi Dünya Kupası'nın hissiyatı diğerlerinde yok ya.
Dünya Kupası diyorsun.
Dünya Kupası. Yani her her yıl yaşıyoruz ya Şampiyonlar Ligi'nde.
Yani o evet, dört yılda bir olması özelleştiriyor.
O değerini o değerini düşürüyor abi biraz. Dünya Kupası başka bir keyif.
Yani evet.
Gündüz maçları falan böyle. Yazın.
Bugün hala geriye dönüp falanca senenin Dünya Kupası diyoruz ama falanca senenin Şampiyonlar Ligi o her sene oynandığı için olmuyor yani işte.
Tabii. Evet. Bir de her gün maç. Bir ay boyunca her gün maç.
Evet.
Her gün üç tane maç falan. Ben büyük turnuvaları çok seviyorum o yüzden. Dünya Kupası diyeceğim ben.
Futbol dışında başka bir hobin var mı? Hobim diyebileceğin.
Çizgi roman var.
Çizgi roman.
Ama eskisi kadar değil.
Çizgi roman derken yani biriktiriyor musun çizgi romanları?
Sin Tabii tabii alıyor, alıyordum.
Biriktirip alıyorsun, biriktiriyorsun.
Hala da alıyorum yani arada alıyorum.
Arada alıyorsun.
Eskisi kadar değil ama böyle bayağı ciddi bir koleksiyonum var. Yerli şey orijinal ve Türkçe olmak üzere ciddi bir koleksiyonum var.
Oo harika.
Yani kütüphanem var evimde. Kutularda saklıyorum fasikülleri. Çizgi roman kutularında. Bir de yani sinema hala benim için önemli. Yine eskisi kadar gidemiyorum ama sinemasız olmaz abi.
Peki bu futbol tarihinin sence en unutulmaz, bir daha da kolay kolay yakalanamayacak üçlüsü Xavi, Iniesta, Messi mi?
Xavi, Iniesta, Messi.
Ya da işte
Ya da Xavi, Iniesta, Busquets diyelim aslında. O üçlü öyle bir üçlüydü çünkü.
aynen
Ee, Yani Xavi, Iniesta, Messi'den ziyade Busquets'le daha bağlantılıydı ya.
Evet. Asıl oyun.
Busquets, Xavi, Iniesta inanılmaz bir şey abi. Yani öyle bir üçlü bir daha bir araya geleceğini zannetmiyorum ya. O akıl alır gibi bir şey değildi.
Evet. Gerçekten de çok çok keyifliydi izlemek o zaman.
Metin Ali Feyyaz da güzeldi ya.
O vakte.
Mesela çocukluğumda Metin Ali Feyyaz'ı hatırlıyorum ben. Benim için şeydi yani bir mitti Metin Ali Feyyaz. Hakikaten onların döneminde mesela Beşiktaş yani çok kuvvetli geliyordu. Çocuk aklımla Beşiktaş bu üçlüyle yenilmez hissiyatım vardı mesela. O yüzden ben yerel bir örnek de vereyim.
Evet.
Metin Ali Feyyaz diyeyim. Ee,
Okan Emre Suat da vardı. O kadar şey olmasa da ama yani çok iyi üçlüydü yani.
iyi üçlüydü. Çok iyi üçlüydü abi. Aynen.
O dönemde.
Doğru. Bence çok iyi ekleme.
Son oyuncuları değiştiren.
Çok iyi ekleme. Yani şeye benziyor biraz.
Yani biz de boş değiliz ya. Sadece, sadece saat.
Xavi, Iniesta Busquets'e biraz benziyor. Yani onun Türk versiyonu denebilir, denebilir.
Evet, evet. Zaten onu, sen öyle deyince onu hatırladım zaten. Bunu da yine herkese sorduğumuz klasik sorulardan. Seni beş dakika içinde mutsuz etmek istesek ne yapmak lazım? Yani çok hızlıca senin moralini düşüren,
Acayip bir futbol maçı var. İzlememe izin vermeyecek bir olay yaşanması.
benim de sinirimi bozar zaten hakikaten.
Yani bu çok acayip mutsuz eder beni. Yani siray, herkese sirayet ettiririm o mutsuzluğu.
Tam tersini sorsam o da zaten aynı cevap herhalde olacak. Yani aynen birdenbire seni mutlu edecek bir haber işte.
Mutlu eden şey mi?
Bir maç olduğunu haberini almak mesela.
Güzel bir maç çok büyük mutlu. Yani şimdi mesela şöyle cumartesi günü saat on dört otuz Liverpool Arsenal'le oynuyor diyelim. Bir de öğlen seansı ya.
Hmm.
İlk seansı şu an Premier Lig'de.
Evet.
Cumartesinin ilk maçı. Yani öyle bir maçın olduğunu bilmek beni cumadan falan yani hafta, hafta içinde havaya sokuyor. O sabah kalkıp saat dokuzda kalkıp kahvaltı etmek çok mutlu edici bir şey benim için. Çünkü kahvaltı ederken o maçı bekliyorum. O maça dair son haberlere bakıyorum falan.
Tam bir aşk yaşıyorsun ya. Vallahi tam gerçek futbol sever.
O
İyi ki buradaydım ya. Bu maçı da ben yorumladım dediğim bir maç var mı?
City Aston Villa son maç.
Hangisi?
Son Premier Lig yayınımız Erman'la yaptım. City'nin kazanması lazım şampiyon olması için. Son hafta arka arkayalar Liverpool'la. İki takım yani Liverpool kazanıyor. City'nin kazanması lazım. iki sıfır geriye düşüyorlar. yetmişten sonra üç tane gol atıyor City. on dakika içerisinde yetmiş seksen arasında yaklaşık. üç tane gol atıyor. üç iki kazanıyor maçı. İnanılmaz bir geri dönüş. Yani futbol tarihinin en özel geri dönüşlerinden biri son maçta. O maçı anlattık Erman'la ve son maçımız oldu bizim Premier Lig'de. Son hafta maçıydı.
Son hafta maçı da.
Ondan sonraki sezon kanal değiştirdi Premier Lig.
Kanal değiştirdi Premier Lig.
O maçı anlattığım için çok mutluyum ya. İnanılmaz mutluyum.
Canlı sahada izleme şansını bulduğun en büyük spor olayı neydi ya?
Yine Dünya Kupası'nı diyeceğim onda. iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda e, yarı finalde Arjantin-Hırvatistan maçında tribündeydim. Yani stat'taydım. E, ve Lionel Messi'nin o en iyi maçıydı turnuvadaki. Ve Messi'nin ilk Dünya Kupası. İlk Dünya Kupası'na giderken en iyi performansı verdiği maçı statta canlı izlemek bence buna cevap verebileceğim e, bir şey.
Hı. Güzel, evet. Yani şimdi tabii genelde hep Avrupa liglerinden konuşuyoruz. Senin verdiğin örnekler de hep Avrupa ligleri oluyor. Onları izlemeyi daha çok sevdiğini biliyorum. Çünkü futbolu seviyorsun. Gerçeğe gerçek, doğruya doğru. Olay da bu yani. Futbol orada oynanıyor.
Doğru.
Daha doğru futbol oralarda oynanıyor.
Gerçekten öyle.
İşin holiganlık tarafıyla, fanatiklik tarafıyla da işin olmadığı için iyi futbolu izlemek daha keyif verici zaten. Ama biraz Türkiye'de dönelim, konuşalım istersek.
Türkiye mi? Tabii.
Teknik direktör anlamında en azından sence Türkiye'deki teknik direktörlerden yakın zamanda Avrupa'ya sıçrayabilecek olduğunu düşündüğün birileri var mı? Şimdi Arda Turan diyemeyeceksin.
Ee,
O gitti zaten.
vallahi ama Arda, Arda Hoca ile alakalı üç dört ay önce şeyi söylemiştim.
<laughs> Yani o bir daha yeni.
Daha hiçbir şey yoktu ortada. Büyük takım yapmadan Türkiye'de Avrupa'ya giderse kimse şaşırmasın demiştim. Oldu.
Evet, o yayını hatırlıyorum zaten. Ondan söyledim. Onu söyleyemeyeceksin artık diye.
Ee, evet, onu söyleyemeyeceğim.
Yani yani Arda
Arda Hoca derdim yine ve gitti. Ben Okan Buruk'un çok rahat gidebileceğini düşünüyorum. Olabilir. Yani o tamamen tercihiyle alakalı. Yani git, şu anda gitmek istesin bence takım olur.
gider.
Yani belki çok büyük bir takım olamaz ama takım olur kendisine. Beş büyük ligde bir takım bulabileceğini düşünüyorum şu anda Okan Buruk'un. Çağdaş Hoca'nın ben tarzına uygun olduğunu düşünüyorum. Son bir iki senesi çok çok ideal geçmedi belki. Özellikle bu sezon. Ama onun da geçtiğimiz sezon bir Sparta Prag mıydı? Slavia Prag mıydı yoksa? E, ikisinden biri bir Prag takımıyla ciddi görüşme yaptığına dair haberler çıkmıştı. Bildiğim kadarıyla doğru o. Yani yurt dışıyla bağlantısı var çünkü futbolculuk dönemi orada başladı biliyorsun yani.
Var ha.
Avrupa'dan, Almanya'dan geldi.
Evet evet.
Türkiye'ye de. E, orada bağlantılar olan bir teknik adam. Bağlantı da önemli bu işte. Çağdaş Hoca'nın da gidebileceğini düşünüyorum. Onun dışında böyle şu anda direkt aklıma gelen bir isim yok. Zamanla ihtiyacı olan isimler var. Mesela Selçuk İnan çok iyi bir sezon geçirdi. Benzerlerini iki üç defa üst üste koyarsa, bir büyük takım yaparsa ya da işte bir sıçrama yaparsa ondan sonra Avrupa'nın dikkatini çekebilir. Ama Avrupa'nın dikkatini çekmeniz için işte büyük takıma ihtiyacınız var. Arda Turan özel bir örnek. Arda Turan çok büyük bir futbolcu. Yani işte İspanya'da Atletico ile vesaire futbolcu döneminde büyük etki yaratmış. Orada ismini yapmış ve ismini bırakmış bir isim. E, acayip bir iş yaptı Eyüpspor'la. O yüzden kendinizi göstermeniz için büyük, çok büyük bir isminiz yoksa mutlaka Türkiye'de büyük bir takımla etki yaratmanız gerekiyor. Onun için de zamana ihtiyacı olan isimler var tabii ki.
Yani bin sekiz yüz altmış üç Boğaziçi'li olmaz diyorsun. Şimdi oraya gelmek istiyorum teknik direktör demişken.
<laughs>
Yani senin şu an çok da heyecanlandıran beni.
Oğlum,
Çünkü yani futbol konuşmayı seven, bu kadar izlemeyi seven, bilimsel konuşmayı seven, veri üzerine konuşmayı, bir data üzerine konuşmayı seven birisin. Bunlar potansiyel aslında iyi bir teknik direktör işaretleri. Tabii bambaşka bir şey teknik direktörlük.
çok başka bir şey tabii.
Başka şey, şimdi içine girdin, onu soracağım zaten.
Tabii. Tabii çok başka bir şey abi yani.
Bir şu an ilk olarak bir teknik direktörlük tecrübende olmaya başladı. Şu an bir teknik direktörsün yani.
E, vallahi yani abi haddime değil benim.
Burada yorumculuk üzerine konuşuyoruz bir saattir ama
Haddime değil ama ya işte yapmaya çalışıyoruz ya. Çok güzel.
iyi de gidiyor şimdilik gördüğüm kadarıyla.
Şu anda iyi gidiyor. Yani yolculuğun şu ana kadarki kısmı inanılmaz. Gerçekten beklediğimin çok üstünde, çok farklı.
Yani tam olarak bu işteki beklentin ne? bin sekiz yüz altmış üç Boğaziçi tamam okey ama yani sen bir gün biz Emre, Emre'yi görebileceğiz mi mesela yani Türkiye'deki büyük kulüplerde ya da Avrupa'da ya da yani öyle bir hırsın, azmin, düşüncen, isteğin var mı yoksa bu bir, bir bakıma hani hobi gibi de demeyelim ama işte tutkunu bir şekilde sahaya yansıtma.
Benim beklentim yok. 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 Hayır, hayır. Tam olarak öyle abi. Tam olarak öyle. Yani benim bu yaştan sonra lisanslarımı tamamlayıp yani üst seviyede teknik direktörlük yapabilecek ya da hocalık yapabilecek ya da işte teknik kadroda bulunabilecek bir seviyeye gelmem çok acayip bir efor ister. Çok gereksiz bir efor ister ve yani yaşım saçma bir noktaya gider e, o fırsatı elde ettiğimde. Yani bu çok mantıklı değil o yüzden. Bir on yaş daha genç olsaydım daha olumlu cevap verebilirdim buna.
Bir Jürgen Klopp çıkardı belki ya.
Ee, <laughs> yok abi ya.
Bir on yaşta <laughs> ülkeden.
Yok ya diyorum haddime değil benim zaten yani ben şu anda öyle bir şey yapıyorum ama Yani ülkede bu işi gerçekten yapan insanlar da var. Onların böyle alanına girmek gibi bir düşüncem de yok. Ama böyle bir fırsat geldi. Ben de Boğaziçi'ndeki çocuklarla beraber bunun fena bir deneyim olmayabileceğini düşündüm. Çok düşündüm bu arada. Yani ilk başta olumsuzdum. Hatta ben bir ay düşünme süresi istedim. O bir ayın ilk iki haftasında çok olumsuzdum. Ama yakın çevreme sordum. İşte Erman başta mesela. Dedi, az önce konuştuk ya.
Hı hı.
Erman'a ilk sorduğum kişi Erman'dı mesela. Yakın çevremdeki üç dört arkadaşıma ve özellikle de tanıdığım iki üç tane hocaya sordum. Onların görüşü benim için daha önemliydi. Çünkü yanlış anlaşılmaktan korktum biraz. Hepsi çok olumlu döndü bana. Yani mutlaka dene, mutlaka gör bu tarafını vesaire diye. Herkes çok olumlu bir şekilde döndüğü için ilk iki hafta olumsuzken sonraki iki haftada daha olumlu bir şekilde düşünürken buldum kendimi ve en sonunda dedim ki yani bir deneyim hakikaten. İyi ki de demişim çünkü beklemediğim bir deneyim abi gerçekten. beş altı ay yani Ekim'de başladık. Ekim şu anda Mayıs sonu. Yayın ne zaman olur bilmiyorum ama yaklaşık böyle yedi ay olmuş.
Evet.
Bu yedi ay öyle şeyler yaşandı ki lig başladıktan sonra özellikle son üç ayda özellikle. Hep söylüyorum çocuklara. Bu yedi ayda ben iki iki buçuk senelik sanki tecrübe edindiğimi hissediyorum. Öyle çalkantılı ve öyle yoğun bir sezon e, yaşıyoruz şu anda. Böyle bir şeyin içinde bulmak, bu deneyimi elde etmek gerçekten beklemediğim bir şeydi ve benim işi yapış şeklime yani medyadaki mesleğime de inanılmaz olumlu katkısı da bulunuyor şu anda.
E, onu tam onu soracaktım. Şimdi tabii belki biraz daha kendini hocaların, teknik direktörlerin yerine daha rahat koyma şansın olacak şimdi.
Yüzde yüz.
Yani önceden düşünemediğin birçok etken olduğunun farkına varıp öyle, çünkü bu bütün mesleklerde böyle.
Kesinlikle.
Dışarıdan bakınca ne kolay işte çıkıyor, anlatıyor, kameranın karşısında konuşuyor, ben de konuşurum ya da ben de Cem Yılmaz anlatıyor, ben de çıkar anlatırım, ben de güldürürüm. E çık hadi anlat güldür, olmuyor yani, ona benziyor bu iş.
Evet.
Teknik direktörleri de kızıyoruz da yani bilmediğimiz de başka şeyler olmuş oluyor. Futbolcular için de öyle hakeza. Bir işin içine girdiğin zaman tahmin edemediğin olası aslında gerekçelerinde farkına varmış olursun.
Evet abi.
O yüzden mutlaka katkısı olacaktır sana. O da beni zaten mutlu ediyor. Asıl beni o heyecanlı. Zaten yorumculuğunu seviyorum.
Beni de.
Daha da demek ki daha da iyi bir Emre Özcan göreceğiz yorumcu olarak.
Ee, yani teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Mutlaka yani çok olumlu şeyler aldığımı düşünüyorum. Bu tarafta kullanmak için de. O tarafına da çok seviniyorum. Yani o anlamda da acayip bir tecrübe oluyor benim için. E, kesinlikle öyle abi. Yani e, saha içine dair fikrimi çok değiştiren şeyler yaşamadım şu ana kadar. Ama teknik direktörlüğe dair, onların yaptığı tercihlere dair algım şimdiden çok değişti. Ve işin saha dışı kısmı gerçekten saha içinden çok daha komplike çoğu zaman.
Başka bir mini oyunumuz daha var. Ona geçelim şimdi.
Tamam, tabii.
Kimin performansı? Ben şimdi bir cümle okuyacağım. Sana göre en doğru, en uygun isimle tamamlayacaksın.
Tamam.
Bu sezon zamanını en iyi kullanan futbolcu kim?
Zamanını iyi kullanan futbolcu. Oo, bu şimdi çok hızlı cevap vermek kolay değil buna. Oyuna sonradan girip fark yaratan hmm.
Hı.
isim olması mantıklı olabilir. Edin Dzeko diyeyim. Çünkü
Onu da anlayamadık ki bu sezon. Sonradan mı giriyor?
ya işte yani bence sahada olduğu zaman bayağı etkiliydi ya.
İlk forvet mi, ikinci forvet mi? Bir türlü çözemedik. Kimse anlamadı. Etkiliydi, evet.
İlk on bir başladığında oyundan çıktığı zamanlar oldu. Yedek kulübesinde kaldığı zamanlar oldu. Oyuna sonradan girdiği dönemler oldu. Ben bu sezon Fenerbahçe'de ciddi fark yarattığını düşünüyorum. O yüzden böyle artık yaşını almış bir oyuncu, süresi azalmaya başlamış bir oyuncu. Ama Edin Dzeko'nun yani bu otuz dokuz kırk yaşındaki performansı bence çok iyiydi ya.
Peki en beklenmedik performansı gösteren futbolcu kimdi sence?
En beklenmedik performans gösteren futbolcu. Güzel soru.
Cody Gakpo Liverpool'da bu isimlerden biriydi bana kalırsa. Tüm ligleri düşünmeye çalışayım. Ha, Osman Dembele. Osman Dembele inanılmaz bir geri dönüş.
Değil mi? Büyük bir geri dönüş.
Bambaşka bir rolde, bambaşka bir pozisyonda e, yirmi iki lig golüne imza attı. Sahte dokuz. Çok fazla asist yapıyor. Takımın en önemli bağlantı oyuncusu şu anda. O yüzden Osman Dembele. İlk cevap Osman Dembele. Cody Gakpo'yu iki numaraya yazabilirim.
Peki en iyi transfer performansı sence kimdi? Ya da hangi kulüptü de diyebiliriz?
Ee, hangi kulüpte? Hmm. En iyi transfer performansı hangi kulüpte? Takımı ciddi anlamda değiştiren kulüpler zaten yani anca bizde çok büyük değişiklikler oluyor. Türkiye'den bir cevap vermeyeceğim buna. Belki, belki Göztepe söylenebilir. Göztepe çok fazla transfer yaptı ve oradan çok iyi bir oyun çıkardı. Her ne kadar son on iki on üç hafta ciddi sıkıntılar yaşadılar. Çok az maç kazanabildiler son dönemde ama buna rağmen çok iyi durumdalar. O yüzden hadi Göztepe diyelim buna. Çok transfer ve iyi sonuç.
Göztepe.
Ee, Göztepe diyebiliriz.
Güzel. Güzel. Bir de Göztepe cevabı da aldım. Çok mutlu oldum şu anda valla.
Aa, <laughs> eyvallah.
<laughs> Bir Göztepe'li olarak.
Ha, İzmirlisin değil mi?
Evet, Göztepe mahallemiz ya.
Tabii doğru, doğru. Doğru. Aa, tamam.
Direkt yani bir de mahallenin içindeyiz.
Vallahi yani bilmeden söyledim.
Yani işte harika, o yüzden. Zorla aldım ağzından ama lafı valla.
<laughs>
Bu sezon belki olmadı ama gelecek sezona damga vuracak bir ismi şimdiden tahmin et desek, bu sezon izlediğin gördüklerinden bu, bu çocuk da ya da bu adam da işte seneye de bunu konuşacak herkes diyebileceğin böyle düşündüğün bir iki isim var mı?
E, Omar Marmoush diyeceğim. Beklenmedik. Yani bunlar da çok beklenmedik değil bu arada ama aşama kaydetmesini beklediğim oyuncular en azından yeni takımlarıyla.
Hı hı.
Ee,
Seneye daha da iyi olacak bu adam diye düşündüğün, ben gidiş böyle devam ederse daha da patlayacak diyebileceğimiz mesela işte.
bir de Paris Saint-Germain'de de Desire Doué var.
Desire Doué.
O da yani bu sezon bir çıkış yaptı ama hala skor kapasitesi anlamında mesafesi var. Ondan da bir skor patlaması ortaya çıkabilir.
Bu geçmişte sence dahi diye adlandırılmış teknik direktörlerden ya da işte en üst top seviyede diye kabul edilmiş teknik direktörlerden bugün artık oralara çıkamadığını düşündüğün ya da işte dahi olmadığını en azından gördüğümüz,
Hmm. İyi soru abi. Bence mesela Jose Mourinho bir daha iyiydi. Bu cevabı verebilirim buna. Bence Jose Mourinho bir daha iyiydi. Ciddi yenilikler getirdi kıta Avrupa'sında futbola, yani ada futboluna da İngiltere'ye de. Ama yirmi sene önce yaptığı o yenilikleri devam ettiremedi ve aynı düzende kaldı.
daha hızlanan futbolda belki de.
Yani son on senesi Mourinho'nun biraz buna cevap verilebilecek bir isim e, bana kalırsa.
Ben şeyi biliyorum yani istatistiklere önem veriyorsun. Ama bir de böyle bazen öyle futbolcular var ki istatistiklerde harika görüyoruz ama maçı izliyorsun.
Hı hı.
Ya bu adam bu istatistiğe nasıl çıkmış bu maçta diyorsun. Hiçbir iz bırakmamış ama baktın mı görünmez kahraman oluyor işte onlar.
İşte gö- görünmez kahraman oluyor onlar.
İstatistikler mi hatalı yoksa biz mi hatalıyız? Yanlış mı görüyoruz o zaman böyle bir durumda?
Standart izleyici ise söz konusu ben rakamlara daha fazla güvenirim. Yani bir standart izleyicinin bu oyuncu sahada yoktu demesi eğer rakamlarla desteklenmiyorsa ben orada rakamlara güvenirim. Ama bir hoca diyorsa bunu, o zaman rakamlar bunu desteklemiyorsa o zaman mesela şey yapılabilir, değerlendirilebilir.
Hmm.
Ama rakamlar genelde çok yalan söylemez abi. Çok yanlış söylemiyor rakamlar genelde.
Evet.
Ee, o yüzden e, bu tarz oyuncular biraz hakkı verilmeyen oyuncular oluyor. Mesela ben şeyi çok net hatırlarım. Selçuk Şahin bir türlü hakkı verilmeyen bir oyuncuydu Fenerbahçe orta sahasında. Hep böyle kariyeri boyunca ya standart standart üstü olarak değerlendirildi. Ama mesela Selçuk Şahin inanılmaz bir pozisyon alma bilgisi olan ve bu nedenle de reboundları, yani ikinci topları toplama becerisi en üst seviyede olan oyunculardan biriydi. E, Fenerbahçe'nin o Sahipsiz topları onun süpürmesiyle beraber devam ettirmesi, atak yeniliğini, atak devamlılığını sağlaması Selçuk Şahin sayesinde oluyordu.
Evet. Çok değerliydi üstelik.
Hiç mesela bu kısmı konuşulmazdı. Çünkü ikinci topları, reboundları takip etmek, çıplak gözle anlamak çok kolay bir şey değil diğerlerine göre. Bu tarz bir yani
Zaten hocalar da o yüzden oynattılar ısrarla. Yani tabii bizim işte filme izlenmesiyle
Tabii ki. Yani kimse vazgeçmedi abi. Neden Selçuk Şahin'den vazgeçmedi? Bir nedenin olması lazım.
lazım. Evet.
Yani böyle çok fazla oyuncu var. Ee, Sabri Sarıoğlu da mesela Galatasaray'da çok fazla tepki gören bir oyuncuydu. Ama her hoca yani yedi sekiz hoca üst üste geldi. Hep Sabri'yi kullandı. Bir şey olması lazım bu kadar kullanılmasında.
Evet.
O yüzden bu tarz şeyler oyuncuların görülmeyen bazı şeyleri çok iyi yapmasıyla alakalı oluyor genellikle. O nedenle rakamlar genellikle doğru söyler. Bak genellikle diyorum, her zaman değil. Ama genellikle ben onlara güvenmeyi tercih ediyorum.
Bir de sana zaman yolculuğuyla alakalı hatta bir soru sorayım ben şimdi.
Geçmişe gitmek mi?
Eski, evet, Serie A, La Liga ya da Premier Lig.
He.
Senin de ihtisas konun olduğunu inandım. Bu üç büyük ligden birinden bir maça geçmişti ama bu ne kadar geçmiş olursa olsun. Gidip canlı seyretmek isteyeceğin öyle bir maç var mı?
Var. Thierry Henry'nin herhangi bir maçı abi Arsenal'de. Thierry Henry'yi çıplak gözle izlemek isterdim.
Oo.
Ee, çok şey verirdim Thierry Henry'nin bir maçını canlı izleyebilmek için. Yani Arsenal'deki işte iki bin iki iki bin dört arası özellikle iki bin üç iki bin dört sezonundan, e, Invincible sezonundan bir maçı Premier Lig'de izlemek için her şeyi yapardım.
Bayağı öyle yapardım diyor.
Çok şey yapardım.
Bir zaman kapsülü olduğunu varsaysak şimdi seni içine koyduk, yolladık.
Evet.
İlk blog yazmaya, Tardini Büfe'yi yazmaya başladığın güne.
Ha.
Vereceğin akıl ne olurdu o zamanki Emre'ye değiştirmek isteyeceğin?
Vallahi başka bir şey olmazdı ya. Ama şöyle bir şey olurdu. Ankara'daki on senem, on sene içerisinde yaptım Tardini Büfe'yi. Yani o on seneyi daha iyi kullanabilirdim bazı açılardan. Ankara'da mutsuz olduğum bir üniversite dönemi var, hayatı var. O mutsuzluğun biraz sonucu olarak burada bloğu açtım ben. Dolayısıyla o mutsuzluk olmasaydı belki o bloğu açmayacaktım ve şu anda bu işi yapıyor olmayacaktım.
Evet.
Ama yine de yani o blog açılsın yine aynı şey olsun. Ondan sonrasını değiştirmezdim. Ama öncesinde bir beş altı seneyi daha iyi kullanabilirdim bazı açılardan.
Ama çok keyifli bir sohbet oldu gerçekten.
Abi çok teşekkür ederim ben de.
Çok teşekkür ediyorum konuk olduğun için, geldiğin için.
Ben ben teşekkür ederim. Gerçekten
İnşallah izleyenler de çok keyif almışlardır. Öyle olduğunu ümit ediyorum ben de.
İnşallah.
Tekrar teşekkür ediyorum sana.
Çok sağ ol abi. Yani enerjin bana da geçti gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, eksik olma.
Çok keyifliydi.
Performance Monster.